Ha maşallah be. dört yüz on bir pırıldak gibi dönüyor be. Vay. Abi. Tek fren mükemmel. Fiat dört yüz on bir. Kenara kadar yanaşıyorum. Arkadaşlar mecbur ağır gidiyorum. Teker demire takılıyor. Üzerime geliyor bu şekil. Tehlikeli. Boynuma geçiyor demir. Daha önce geçmişti boynuma. Ondan sıkıntılı. Ha maşallah be. Dikilip gidiyor önü be. Ha. Biraz eziyetli oluyor bu küçük tünelleri sürmek ama sabır işi bu. Normal tarlada çift sürmeye benzemiyor. Ulan bunlar da parçalandı, yapılacak hep ya. Tamirattan geçecek.
Vallahi güneş battı gitti, hala yanıyor ortalık ya. Vallahi çok sıcak ortalık. Oh. Burası işte çilek yeri hazırlığı yapıyoruz. Sezona hazırlık. Evet arkadaşlar, Fiat dört yüz on bir tek freni güzeldir. Olduğu yerden döner. Bunu deneyelim bir. Hiç kıpırdamıyor bak. Olduğu yerde. Bak. İşte o yüzden bunu seviyorum ben. dört yüz on biri tutuyorum. Küçük sera sürdüğüm için tek frene ihtiyaç var.